Düşünülecek bir şey değil bu. Gayet açık seçik ortada bir durum. Varsa vardır, yoksa yoktur yani bir diploma. Bu niye iptal edilir bilmiyorum. otuz sene bununla idare etmiş. Biraz daha idare edebilirdi aslında.
Gözaltı kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla şu memlekette şöyle, evet ya ben onurlu, demokratik, ondan sonra e, güvenle yaşıyorum diyemeyecek miyiz? Ben altmış beş yaşındayım. Ve altmış beş yaşıma gelinceye kadar bunu hiç demedim. Diyemeyeceğimiz korkusu içerisindeyim. E insanlar fikirlerini söyledikleri için yargılanamaz ya. Yani harekete geçmemiş, kimseye dokunmamış kimse. Bir de hakaret makaret diye bir suç da çıkardılar. Mesela her söz hakaret olabiliyor. Mesela şimdi şu anda ben demokratik bir ülkede yaşamak istiyorum demek bir hakaret olma olasılığı yüksek. Yani söyleyeceğim çok şey yok. Çünkü kişiye özel konuşamam. Ama ben düzgün bir memlekette yaşamak istiyorum ya artık. En azından çocuklarım için bunu istiyorum.